Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Most Wanted'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere Corvette'i kelimenin tam anlamıyla maksimum seviyeye çıkarmıştık ve sonrasında demiştik ki işte biz daha araba falan almayacağız demiştik ama tabii bir sürü paramız arttı. Ne kadar paramız artmış mesela buradan bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz da bir 500 bini, ha bak şurada yazıyor 683 bin TL ne ya? 683 bin dolar gibi bir çok yüklü meblağda bir paramız var. Onu sonra değerlendireceğiz. Çanlar çalıyor. Gergin bir ortam. Sesim umarım iyi geliyordur. Ve Viper'ı görüyoruz arkadaşlar. Çok sağlam arabadır. Yeşil yeşil gerçekten iyi duruyor. Ne oluyor lan? Ha. Evet. O sağdan başladı. Biz soldan başladık. Şu anda bizim arabanın araba var mıdır? Bence yoktur. Bence rahat kazanacağız. Bütün yarışları rahat kazanacağız. Bence oradan gitmemeliydi. Evet, göt oldum gördüğünüz üzere. Anında göt oldum yani. Rezillik diz boyu. Yalnız Viper da bayağı hızlı ha. Alışamadım ya. Corvette alışamadım. Handle ya bir sıkıntısı var arabanın ama çözemedim hala. Ya da ben alışamadım. Dediğim gibi. Hız konusunda öndeyiz ama yetişmemiz lazım ona, yoksa rahat kazanacak. Arkadaşlar bu arada yarışlar eğer uzun sürerse o kadar yavaş geçtik ki. Baştan başlatacağım. Yarışlar uzun sürerse sadece işte boss fight'ları yaparız. Bir daha sakin. Güzel bir start. <clears throat> Uf. Yine aynı yere mi girecek acaba? He ya, yine aynı yere girdi. Keşke biz de girseydik.
Bugün ne oluyor bana ya? Çok ilginç. Sonra şu Viper'ın kıçına dolanalım. Bu sefer biz önden gitmeyelim diye düşündüm de oğlum bu da yavaş gidiyor ya. Biz daha hızlı girdik. Bak buradan gitmesi çok daha şeymiş. <clears throat> Akıllıcaymış. <clears throat> Bu ne şimdi ya? Bu ne baba? Baştan abi öyle bir ya da bayağı yavaş girdi aslında. Bence yetişebiliriz. Şimdi ani bir hatasına bakıyoruz. Hemen ensesindeyiz. Aslında orada daha hızlı çıkabilirdim. Birazcık yarış bitti diye salıvermiştim ama mesela o da spin attı gördüğünüz üzere. Oyun bir şekilde bize bir ayrıcalık tanıyor. Hala birinciyiz. Artık yavaş yavaş öne geçmemiz gerekiyor. Geçtik. Eyvah. Oğlum bu kadar olmaz ama ya. Bu kadar olmaz ama ya. Tamam, bir daha geçeriz. Eyvah. Ben ne yapıyorum? Yendi gibi. Oğlum. Hızlı git lütfen. Evet. Çok ilginç. Çok saçma bir yarıştı. Çok saçma bir yarıştı. Şimdi işte birazcık sıkıntı yaşayacağız işte. Evet. Şunun altından ya da solundan geçmemiz lazım. Büyük ihtimalle solundan geçmek zorunda kalacağız.
Oğlum sola git. Araba komutlarımı dinlemiyor. Bu ne abi şimdi? Ben onu nasıl denk getireceğim? Yok baba. İlla soldan geçeceğiz anlaşıldı. <clears throat> Allah Allah. Yapamıyorum ya. Beceremiyorum şu drag'ı. Bir türlü beceremiyorum ya. Bu kadar zor da bir şey değil aslında ama. İlginç. Allah belanı versin. Allah belanı versin ya. Oğlum herif totalı dolmuş. Biz boşu boşuna koşturuyormuşuz ya. Yani. Yok şu anda içimden inanılmaz küfürler ediyorum. Anlatamam yani. <clears throat> Yapacağız, yapacağız. Yani eninde sonunda yapacağız. Ya şu an sinir patlaması yaşıyorum. Abi ne tür yarış veriyorsan ver, drag verme ya.
Bak yine aynı araba. Oğlum soldan mı gideceksin, sağdan mı gideceksin? Bir karar ver ya. Bir karar ver, Allah kahretsin. Ne oluyor? Lan bu yarış ne zaman? Evet, bir zorlu Dragon daha sonuna geldik. Son bir speed trap kaldı. Hadi şunu da bitirip gidelim ya. Vallahi sinirden patlayacağım. <clears throat> Dur yanına geleceğim, dur. Dokanma bana. Güzel. Bayağı geride kaldı. Evet. Bayağı hızlı girdik. 211 ile girdik. 159 ile girmiş. Mesela şu dakikadan sonra ben hiç kazanabileceğini düşünmüyorum. İşte bu kadar hızlı girerseniz o kısa dolan başlara sonunuz böyle olabiliyor maalesef. Oraya biraz istediğimden yavaş girdim yani. Nasıl geliyor lan arkadan? Şimdi bu birazdan yetişir bize. 177 gayet güzel. Çünkü orada sert bir viraj vardı. Yani o da 150'den fazla yapamaz diye düşünüyorum. 178 de fena değil. Orada bir duramadım ama hiç sorun değil yani. Çok rahat kazandık. Şimdi onun 499 olduğunu görebiliyorum ama benim mesela kaç olduğumu göremiyorum. 729 çok iyi. Tertemiz galibiyet.
Şimdi öncelikle iki tane marker hakkımız var yine. Şimdi bir tane o yapacağımız ekstra araba için şu unique performansı istiyorum. Engine upgrade'i geldi. Gerçekten çok iyi. Bir de ortadakini aldım. Okey. Olur. Blacklist'te 3. sıra artık son 3 yarışmacı ve Razor'a sadece 2 yarışmacı uzaklıktayız. Ronald McRae, Ronnie, Aston Martin DBA. Ronnie. Aa ben niye geçtim lan? Neyse. Razor korkmaya başlamış.
Number 4 on the blacklist. Sounds good, doesn't it?
İyi, kulağa iyi geliyor.
You should also know that the word on the street is Razor's running scared.
4. sıra diyor.
Everyone knows what happened. Your business with Razor is just that.
Herkesin olduğunu anlıyor. Razor korkmaya başlıyor.
Your business, no one else's. Shouldn't have any other worries from here on.
Senin işin sadece Razor'la. Sadece bu kadar diyor. Başka birisiyle değil diyor. Onun haricinde başka kimseyle yani endişelenmemelisin falan filan bir şey diyor. Rogue GV'yi indir diyor. Bu eski. Güzel. Bu arabaya bir şey yapmayacağız ki. Şimdi bir o zaman artık şu bizim hayalimizi kurduğumuz arabayı almanın vakti geldi bence. Şöyle bu bölüm güzel bir araba tasarlayalım. İstediğimiz gibi böyle çok rahat bir kafayla arabamızı tasarlayalım. Şimdi gidelim şöyle bir, bütün arabalar açılmadı. Ama biz yine de arabamızı seçelim, tasarlayalım. <clears throat> Şuradan mı araba satın alıyorduk? Yo, buradan almıyoruz. Oğlum ben nereye gitmişim ya? Nerelere gitmişim? Şuraya gidecektik.
Units monitoring. A motorist is reporting a dangerous driver that nearly ran him off the road. Suspect was last seen heading north on Riverside Drive. Available units to clear and head up that way, please.
Bizim hakkımızda anons geçiliyor.
You got some more info on that vehicle?
Attempting to get a better description of that vehicle. Stand by for update.
I'll check it out. I'm 10-6.
Orada bir polis şeyi gördüm, hemen eve uzayacağım. Evden geçeceğim. Şimdi fikir değiştirdim.
Şuradan mı gidiliyor? Oğlum nereden gidiliyor ya? Bence yanlış yerden gittim de hadi neyse önemli değil. Yani acelemiz yok. Bu bölüm zaten sadece araba tasarlamakla geçireceğiz. Şimdi oyun dondu. Sorun değil, gelir birazdan. Geldi. Şimdi şurada Porsche Carrera ve Mercedes alıyoruz. Onun haricinde bütün arabalar açık şu anda. Yani Ford'la Murcielago bizim yani alabileceğimiz arabalar. Gerçekten almamız gereken arabalar. Aslında ben yalan yok Carrera isterdim. Ama Carrera açık değil ve sizi çok beklettim araba yapacağım yapacağım diye. Şuradan ben Murcielago'yu alıyorum. Drive now. Hadi bakalım. Lamborghini Murcielago. Güzel görünüyor. Sesi de mükemmel olan bir araba. Şimdi bunu rahat kafayla, yani sınırsız paramız varmış gibi düşünelim.
Attention all units. Attention all units.
Modifiye edeceğiz. Nitros falan hiçbir şey yok.
Witness received a report of a code 6 vehicle southbound on State Street. Units to clear and start up.
Şimdi bu arabalardan birini ya Corvette'i ya bunu şey yapacağım.
We're having
Nasıl anlatsam? Ne oluyor? Neyse. Teker seçelim ilk önce arabaya. Güzel bir teker şöyle. Bu modeller olmaz. Volk'a bakalım. Şu fena gitmedi aslında ama biraz daha bakabiliriz. Şu çok güzel lan. Bir de azıcık küçültelim bence tekeri. Mesela 20 değil de 19 ya da 18 olsun. 19. 10 numara. Çok iyi. Tekeri aldık. Devam ediyoruz. Ha, önce şu performans arttırmalarını. Bunu yapamıyoruz mesela. Ama hiç sorun değil. Yani yapabildiklerimizi yapalım. Şimdi yapamadıklarımızı da işte ne zaman yaparız? Razor'la işte Blacklist'te 3. sıraya yerleştiğimizde yaparız. Toplamda 103.000 oldu. Tekerler, fren. Ekleyebildiğimiz her şeyi şu anda ekliyorum. Bunu da sonra yaparız. Hiç şeyimiz yok, acelemiz yok. Bu Corvette bizi çok uzun bir süre daha, hatta çok rahat şey bitene kadar idare eder.
Şimdi Backroom'a gidiyoruz arkadaşlar. Engine arttırması. Çok az bir arttırma da olsa yapıyor. Bu engine'i aldık. Bir saniye, orada bir şey vardı ya. Ne diyor? Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi önce performans arttırmalarını yaptık arabanın. Şimdi şu body kit falan seçeceğiz arabaya. Zaten iki tane seçeneğimiz var. Bir tane bu var. Bence fazla sade. Bir de şu var. Ki bu gayet güzel görünüyor. Şu öndeki şey pek hoşuma gitmedi ama o pek sorun işgal etmez. Bunu alalım. Spoiler. En böyle janjanlı spoiler'ı almak istiyorum burada. Mystic olabilir. Ondan sonra şunlara bakalım. Buradan yok. Buradan herhangi bir şey olmaz. Karbon spor yok. Bu da olmaz. Spor tamam. Mystic olur. Gayet güzel duruyor. Tekeri zaten hallettik. Öndeki şey çok abartılı bir şey istemiyorum arabada. Yani şunun gibi bir şey istemiyorum. Şu tarz bir şey bence güzel gider gayet. Roof scoop diyor. Buna da bir şey ekleyelim mesela. Birazcık şu ikili olanlar var diyor. Onlar nerede? Azıcık ileride herhalde. İkili olanlar gider buna. Ha, şu geride. Şu ya da şu. Tamam, şu olsun. Gayet güzel. Şimdi renk olarak birazcık koyu bir renk bu arabaya daha iyi olur. Fakat renkten önce ayarlamamız gereken çok da önemli bir şey var. Araba nasıl görünecek? Yani bunlardan bir şey takmayı, eklemeyi düşünüyorum. Bu mesela nasıl olur? Olmaz.
Yani yok. Bunlar olmasın. Güzel bir şey var mı buradan? Yok. Constant Winners diyor. Bunlar da olmaz herhalde. Bunlar zaten olmaz. Şunlar neymiş? Birazcık sade bir araba olsun istiyorum. Şimdi yalan yok. Uf. Şimdi tam emin olamadım vallahi. Ya şöyle büyük bir çizgi iyi olur ya. Bence. Beyaz olsun, tamam mı bu? Arabanın rengini değiştirelim. Yalnız bu renk çok parlıyor. Hiç hoşuma gitmedi. Metalik olur mu? Bak metalik olur. Bu da çok parlıyor. Ben mat bir renk istiyorum ya. Şöyle ha. Mat renklerin hastasıyım valla. Aklıma başka bir şey geldi. Şunu gri yapsak, tamam mı? Şu body'den güzel bir şey. Mesela şu olsun. Bunu da siyah yapalım. Vallahi bence oldu gibi. Şöyle bir dolaşalım bakalım neler varmış. Vallahi şu güzel duruyor. Ondan sonra ne var mesela? Şunlar var. Aslında bu bile güzel duruyor ya. Yıldırıma gerek yok. Bak mesela burada çok kararsız kaldım ya. Gereksiz kararsız kaldım. Şurada şu güzel ya. Gayet güzel. Renk olarak da Siyah gayet iyi bence. Ya da şöyle bence çok iyi kombin oldu. Tamam. Bu böyle kalsa. Ondan sonra tekerleri de ne yapalım? Mesela mor yapsak pek yakışmadı açıkçası. Arabanın renginde olsun ya tekerler. Bu da azıcık maviye yakın bir renk olsa. Ondan sonra bak her şeyi ekliyorum şu anda. Ekleyebileceğim her şeyi. Bu kısımlar beyaz olması daha iyi olur. Onu bir ayarlayabilsem. Alpine iyi markadır. Buradan sponsor da olalım Alpine'e. 5 Zigen. 5 Zigen. Bu da çok önemli bir markadır. Mesela şuraya da bir şey yapalım. Castrol 1. Ama burada hiç güzel durmuyor ya. Chrome diye bir şey varmış mesela. Tamam. Artık büyüdük ya. Sponsorlarımız oluyor. İşi iyice büyüttük. Sponsorlar geldi. Tamam, budur. Bir de şunu ayarlayalım. Çok iyi. Bu kısmı gri olsun. Bu kısmı iyi gözükmesi lazım. O yüzden koyu mavi tarzı tam şu olur. Bu da açık olmasın. Heh. Koyu olsun ki gözüksün. Evet. Tamamdır. Benim modifikasyonum bitmiştir arkadaşlar. Görüntüsünden hoşnut kalmadıysanız arabanın, yani yorumlarda belirtin. Araba var ya akacak şimdi ha. Yani özellik açısından birazcık şimdi Corvette'den geride ama onu halledeceğiz. Halledeceğiz. Corvette'le görüyorsunuz yani aradaki farkı. Şimdi Corvette'i kullanalım. Sonra tekrar Murcielago'ya geçeriz. Evet şimdi. O zaman ne yapalım mesela? Şu hızlı görevlerini yapalım hemen hızlıca. Sonra da bölümü bitirelim.
Yani bilmiyorum, duruma göre belki mesela hiç Murcielago'yu kullanmayabiliriz ya da polis kovalamacılarında sadece Murcielago'yu kullanırız. Ona bakacağız duruma göre. Ha, bu Corvette'i her türlü kullanacağız mesela. Artık bu sefer de maalesef bizim bu Porsche'nin pabucu dama atıldı. Ama satmayacağım. Bizim üzerimizde çok fazla emeği var bu arabanın. Golf'te kalacak zaten. Yani para açısından çünkü bir sorunumuz yok. Biliyorsunuz zaten. Yaklaşık 1 milyon 100 bin bounty kasmam gerekecek. İşte onu buradaki arabalardan herhangi biriyle hallederiz. Sıkıntı yok. İlk önce Corvette'le yarışları bitiririm. Sonra işte yine Corvette'le bounty'leri kasarız. Rahat geçtik yine. Artık bu hız görevlerinde 94.000 bounty veriyor. Sağlam bir rakam. Çok sağlam bir rakam. 177 istiyormuş. Yapalım. 177'ye çıktı. Tamam. 200'e çıktı hatta. 200'e geçtik. Güzel. Yani bu bölüm başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bölüm burada bitiriyorum. İşte söylediğim gibi arabayla ilgili görüşlerinizi belirtebilirsiniz yorumlarda. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.